Oda koşullarında 5,4 gram bir alüminyum parçasını 10 litrelik bir sülfürik asite derişimini vermeden artansız tepkimeye girmelerini isteyelim. Burada hidrojen gazı açığa çıkacak. Açığa çıkan hidrojenin hacmini ve başlangıçtaki asitin pH değerini isteyelim. Bunları hesaplamak noktasında alüminyumun kütlesinin 27, logaritma 6 0,7. 1 mol alüminyum 27 gramsa 5,4 gramı kaç mol yapar? 0,2 mol. Bundan sonra metalin asitle olan tepkimesini yazıp denkleştirirken şuna dikkat edelim. Alüminyum 3A artı 3 alıyor. Sülfat eksi 2. Böylelikle tuzda 3'e 2 oranını yazalım ve denklemde geçiş için molleri altlarına ifadelendirelim. 0,2 mol alüminyum, 0,3 mol asit, 0,1 mol tuz, 0,3 mol hidrojen. 1 mol 24,5 ise 0,3'ü 7,35 litre gelecek hidrojeni. Şimdi sülfürik asitin suda iyonlaşma denklemi hidrojen katyonu ve sülfat anyonu 0,6 mol hidrojen yapar. Molünü hacmine bölelim. 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar gelecek. pH hesaplarken pratik bir yöntem vardı. Logaritmaya yazalım. 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Onun üzerindeki eksi 2 ifadesindeki 2'yi alıp öndeki çarpan konumunda olan 6'yı logaritma 6 şeklinde çıkartma olarak yazalım. Böylelikle pH değerimiz de 2'den 0,7'yi çıkarttığımızda gelen sayı olacak 1,3.